Hangi hedefe ulaşırsan ulaş, kendini nasıl geliştirirsen geliştir, bir türlü yeterli hissetmiyorsun. Sevilmek için daha fazla vermen gerektiğini düşünüyorsun. Kendini, ürettiklerini, yarattıklarını dünyaya göstermek istiyorsun ve ben buyum, gerçekte böyle biriyim, bu işi yapıyorum ve böyle yapıyorum demek istiyorsun. Ama korkuların elini kolunu bağlıyor. Tahmin ediyorum ki bunları yaşarken de çok büyük ihtimalle kendini suçluyorsun ve neden hala böyleyim diye kendine kızıyorsun. Sonra da ne yapalım, benim karakterim bu, böyle birisiyim. Ee, belki birazcık daha kendi üzerimde çalışmam lazım, kendimi biraz daha geliştirmem lazım diye düşünüyorsun. Ve bilmeni istiyorum ki bunlar senin kişilik özelliklerin değil ve bu dünyada kendini böyle hisseden bir tek sen değilsin. Bunlar çoğu zaman anne kız arasında kurulan bağdan gelen bir takım kayıtlardır. Yani anneden kıza aktarılan sınırlayıcı yaşam senaryoları. Ve bunları söylerken seni annene düşman etmek, onu suçlamana sebep olmak gibi bir amacım yok. Anne nasıl birisi olursa olsun o çok kıymetlidir. Sadece bu ilişkinin doğası böyle ve böyle olmasının da sebebi var. Hatta faydası var. Bu arada bu ilişkinin doğasının neden böyle olduğu, anne çocuk, baba çocuk ve diğer bütün ilişkilerin ruhsal anlamlarını, bu yaşadığımız travmaların, acıların, bu dünyadaki bu daimi çatışmaların sebeplerini konuşacağımız ücretsiz bir webinar yapacağım. yedi Şubat'ta yapacağım. Bu ücretsiz webinarın katılım linkini açıklamalara bırakıyorum. Ve bu videoda da anneden kıza aktarılan ve en sık görülen olumsuz yaşam senaryolarından bahsedeceğim. Sen de eğer özdeğer sorunları, kendinle, bedeninle, dişiliğinle tam barışamama durumunu, suçluluk duygusu, bir toksik suçluluk duygusu dediğimiz o suçlu olmadan hissedilen suçluluk duygusu, almakla ilgili sorunlar, bunun gibi şeyler yaşıyorsan bu videoyu sonuna kadar izlemeni öneriyorum. Ebeveynlerden çocuklara olumlu ve olumsuz çeşitli düşünceler, duygular, özellikler, davranış kalıpları, değerler aktarılır. Bir kadının iç dünyasının nasıl olacağını, yani yoğun olarak hissettiği duyguların neler olacağı, kendisiyle ilişkisinin nasıl olacağını da büyük oranda annesiyle ilişkisinin nasıl olduğu belirler.
Kadının kendisini ne kadar değerli, ne kadar yeterli gördüğü, kendisini sevilmeye ne kadar layık hissettiği genel olarak annesiyle ilişkisi sonucu şekillenir. Sadece anne değil, tabii ki babanın da çok büyük bir etkisi var ama iç dünya ve kendiyle ilişki çok büyük oranda anneden, dış dünyayla ilişkide daha çok babadan gelen etkiyle şekilleniyor. Ve burada çok ilginç durumlar da var. Anne kızına sen çok değerlisin demiş olabilir, yemeyip yedirmiş, giymeyip giydirmiş olabilir. Ama kızı hala kendini değerli hissetmeyebilir. Çünkü bu aktarımların doğası oldukça karışıktır. Kadın için ilk dişil rol model, yani kendini özdeşleştirdiği rol model annedir. Ve kadın kendisine nasıl davranacağını annesini gözlemleyerek öğrenir aslında. Tabii ki annenin sözlerinin de, kızına nasıl davrandığının da çok önemi var. Ancak bunlardan bağımsız olarak annenin kendisine nasıl davrandığının da çok önemi var. Üstelik anne aracılığıyla dişil soydaki bazı yaşam senaryoları da bize aktarılıyor. O epigenetik dediğimiz olay. Özetle etki bizim aklımızın alamayacağı kadar çok yönlü ve komplekstir. Çok karmaşık olan bu bağ kişinin en temelde kendisiyle olan ilişkisini etkiler ama kendimizle ilişkimizin nasıl olduğu, diğer insanlarla olan ilişkimizi de e, hayatta durduğumuz yeri de etkiler. Ve tabii ki anneden çocuğa hem olumlu hem olumsuz her tür yaşam senaryosu aktarılır. İyi gelen yaşam senaryolarında hiçbir problem yok. Onlar bize güç veriyorlar. Bu güç sayesinde biz hayatta ileriye doğru gidiyoruz. Bir de bizi geriye doğru çeken, ilerlememize engel olan senaryolar var. Ve bizim de kendimize karşı en büyük sorumluluğumuz kendimiz için neyin iyi, neyin kötü geldiğini fark edip kötü gelenleri daha iyisiyle değiştirmek. Gelişim de bu şekilde oluyor zaten. Gücümüz bu şekilde ortaya çıkıyor. Zorluk yoksa gücü ortaya çıkaracak sebep de olmuyor zaten. Mutlu mesut yaşıyoruz. Ve sen de mesela sürekli onay arayan, kendi bağımsız kararlarını almakta güçlük çeken birisiysen, başkalarının ihtiyaçlarını kendi ihtiyaçlarının önüne koyuyorsan, hatta kendi ihtiyaçlarını fark bile etmiyorsan, sevilmek için insanlara sürekli iyi davranmak ve bir şeyler vermek zorunda olduğuna inanıyorsan, kendini bir türlü olduğun gibi kabul edemiyorsan, onun yerine hep bir yerlerini düzeltmek zorunda olduğunu hissediyorsan ki bu düzeltme hem fiziksel hem de fiziksel olmayan özelliklerinle barışamama şeklinde ortaya çıkıyor olabilir.
Mesela gereken yerlerde sınır koyamadığını hissediyorsan, ki sınır koyamama genel olarak babadan aktarılan senaryodur ama anneyle de ilişkili olan tarafı var. Eğer kendini bu durumların birinde veya birkaçında tanıyorsan, sen de annenden aktarılan olumsuz yaşam senaryoları aktiftir. Sen bu durumlarda henüz daha gerçek seni, otantik benliğini ortaya koymuyorsundur. yirmi yedi Şubat'ta başlayacak olan Kalbini Şifalandır Anne Yarası Maratonu'nda bu olumsuz senaryolardan en sık görülen on tanesiyle çalışacağız. Bu maraton altı hafta sürecek. Haftada iki gün görüşeceğiz ve görüşmelerimiz bir bir buçuk saatlik görüşmeler olacak. Maraton adı üstünde birazcık yoğun. Bu görüşmelerin yapısı da şu şekilde. İlk on beş dakika o günkü konuyla ilgili teorik bilgiler aktaracağım. Daha sonra sistemik dizimler yöntemini kullanarak kendimizi analiz edeceğiz. Ben ne noktada duruyorum, duygularım, düşüncelerim neler, bu konuda neyi nasıl değiştirirsem daha iyi hissederim, bu gibi soruların cevaplarını bulacağız. Ve sonra yeni kararlar alıp pekiştirme çalışmalarıyla kapatacağız. Ve bu süreç boyunca çeşitli duygu boşaltım çalışmaları da göstereceğim. Çünkü bir şeyleri sadece zihnimizle anladığımızda açıkçası çözemeyebiliyoruz. Kalbini Şifalandır Anne Yarası'nda da çalışacağımız konuların senin hayatında şu anda aktif olup olmadıklarını değerlendirebilmen için neler çalışacağımızı kısaca özetlemek istiyorum. Birinci görüşmemiz tanışma görüşmesi. Genellikle maratonlarımız bu şekilde başlıyor. O süreçle ilgili genel bilgilendirme, kurallar nelerdir ve bu süreçte bilmem gereken en temel bilgiler neler? Bunları aktarıyoruz. Esas çalışmamız ikinci görüşmede başlıyor. Ve ikinci görüşmemizin konusu kendilik değeri olacak. Kendimizi olduğumuz halimizle değerli görmenin önündeki engelleri kaldıracağız. Özdeğer konusu yani. Değerli olmak için belli şekilde değişmemiz gerektiğine inanıyorsak, ancak birileri bize onay verirse biz kendimizi değerli hissediyorsak, olumsuz yaşam senaryosunu yaşatıyoruz demektir. Üçüncü görüşmemizde dişil enerjiyi nasıl yaşıyoruz diye bakacağız. Olması gerektiği gibi özgürce mi, yoksa onu bastırıyor muyuz, kontrol mü ediyoruz, yoksa dişil enerjiyi birilerini manipüle etmek için mi kullanıyoruz, ne yapıyoruz biz? Dördüncü görüşme kadın bedeniyle ilgili Bilinçli veya bilinçsiz yargılarımız. Bedeni biz bir engel, bir yük, utanç kaynağı olarak mı görüyoruz? Veya onu olduğu gibi kabul edemiyor muyuz? Bu durumlar varsa bunlarla çalışacağız. Beşinci görüşmemizde annemizle olan ilişkimizin erkeklerle kurduğumuz ilişkiyi nasıl etkilediğine bakacağız. Biz sağlıklı yakınlık mı kuruyoruz, yoksa mesafeli miyiz, bağımlı mı oluyoruz, yoksa aşırı kırılgan mıyız? Bu konunun farklı farklı boyutlarını baba yarası maratonunda ve aşk yarası maratonlarında da çalışacağız. Çünkü bu üç serilik bir maraton. Ama burada çalışacağımız bir kısmı da var. Altıncı görüşmemizde alamama konusu. Yani verilenleri kendimize hak görmeme. Hak etmek için çabalamalıyım inancını bırakıp bize verilen her şeyi sadece oluşumuzla hak ettiğimize dair inancımızı güçlendireceğiz. Yedinci görüşme diğer kadınlarla olan ilişkilerimizle ilgili. Kıskançlıklar, kendimizi karşılaştırma, onları tehdit olarak görme, aşağılama durumlarını değiştiriyor olacağız. Sekizinci görüşmemizde çocukluğunu yaşayamama durumu, yani küçük yaşlarda sorumluluk almaya başlama durumu. Ee, bu da yetişkinlikte olur olmaz her sorumluluğu almaya itiyor bizi ve giderek yıpratıyor. Bu durumla ilgili çalışacağız. Dokuzuncu görüşmemizde kendimizi seçtiğimizde ortaya çıkan suçluluk duygusuyla çalışacağız. Anneme karşı, aileme karşı, topluma karşı sorumluluklarım var. O yüzden kendi istediğimi yapamam inancı. Onuncu görüşmede duygularımızı biz nasıl yaşıyoruz? Onları duyuyor muyuz? Gerektiğinde ifade ediyor muyuz? Yoksa bastırıyor muyuz? Erteliyor muyuz? Ne yapıyoruz? On birinci görüşmemiz bu hayattan keyif alabiliyor muyuz? Yoksa mutlu olmayı da mı erteliyoruz? Veya daha kötüsü olabilir, kendimize yasaklıyor muyuz? On ikinci görüşmemizde her zaman olduğu gibi soru cevap görüşmemiz oluyor. En temelde sistemik dizimler yöntemini kullanacağımızdan bahsettim. Ama bu yöntem kendi içinde zaten pek çok başka yöntemi de barındıran bir yöntem olduğu için geniş bir şeyden bahsediyorum. Çeşitli duygu boşaltım yöntemlerini bilmenizi de çok istiyorum. Çünkü pek çok zaman bu taraf ihmal ediliyor. Konuları hep düşünerek zihinde halletmeye çalışıyoruz. Ancak kendi başına bu durum yeterli olmuyor.
Farklı yöntemleri deneyimlemiş olduğunuzda bunları kolaylıkla günlük hayatınıza da adapte edebildiğinizi göreceksiniz. Ve duygularınızdan korkmayıp onları yaşadıkça bedeniniz, sinir sisteminiz rahatlayacak. Ve herhangi bir konuda makul mantıklı karar vermek sinir sistemi tetikte olduğunda mümkün değildir. Sinir sistemi tetikte olunca bedende korku duygusu aktiftir ve hayatta kalma modundayız. En iyi, en güçlü kararları korkarak veremeyiz, sakin ve huzurlu olduğumuzda verebiliriz. Ve eğer annenize öfke hissediyorsanız, size bir şeyleri yeterince vermediği için veya başka bir şeyler için onu suçluyorsanız, ona karşı borçlu hissediyorsanız, olumsuz yaşam senaryoları aktiftir. Bu maraton duygularınızın şükran duygusuna dönüşmesine yardımcı olacak. Ki zaten ebeveynlerimize hissetmemiz gereken duygu da budur. Özdeğerinizle ilgili inançlarınızı sağlıklı bir noktaya çekmek, ne zaman dışarıyı dinlemeniz, ne zaman iç sesinizi dinlemeniz gerekiyor, bununla ilgili sağlıklı dengeyi kuruyor olacaksınız. Çünkü her ne kadar iç sesini dinle desek de dıştan gelen sesleri de duymamız gerekir. Çünkü eğer duymazsak bu sefer kendi illüzyon balonumuzun içinde yaşar, dışarıyı sürekli suçlarız, aşağılarız, işte bir, bir şekilde barışamayız dışarıyla. Ve bu bizi gerçeklikten kopma noktasına getirebilir. Yani böyle bir ihtimal yüksek. Benim iç sesim de önemli, dışarıdan gelen yorum da önemli. Ama hangisi ne zaman önemli? Konu bu. Hep denge arıyoruz yani. Sonra kadınlığınızla, bedeninizle olan ilişkiniz derinleşecektir. Kendi ihtiyaçlarınızı, kendi sınırlarınızı daha net hissedebilmeye başlayacaksınız. Sonra da bunları daha net ifade edebilmeye başlayacaksınız. Ayrıca bu hayatın size sunduklarını reddetmeyi bırakıp onları alabilmeye başlayacaksınız. Çünkü her birimizin bu dünyaya bir şeyler vermesi gerekir. Verebilmek için de önce bir şeyler almamız, sonra onları bizde olanlarla sentezlememiz, harmanlamamız ve ortaya çıkan meyveleri insanlığa sunmamız lazım. Sonuçta her birimizin bu toplum için, bu bütünün hayrı için bir şeyler yapması lazım ki biz insanlık olarak ileriye doğru gidelim, öyle değil mi? Ve bu maratondan sonra kendinize olan şefkatiniz artacaktır.
Bu dünyada biz kadınlar üzerinde daha küçücük yaşlarımızdan beri o kadar güçlü bir baskı var ki biz de kendimize yüklenmeye alışıyoruz. Kendimize onay verebilmek için kendimizden sürekli bir şeyler bekliyoruz. Olduğumuz hale kıymet vermekte çok zorlanıyoruz. Oysa ki her bir insanın gündüzü var, gecesi var, yazı var, kışı var. Bizim iyi, güzel, takdir gören tarafımız ortaya çıktığında biz de kendimizi seviyoruz. Ama kış dönemimizde, yani karanlığımızdan geçerken aslında en fazla desteğe ihtiyacımız olan o dönemimizde ve çevreden de en az destek alabildiğimiz o dönemde biz de kendimize sırt çeviriyoruz. Şefkatle değil de acımasızca davranıyoruz. Ve kendimize yaptığımız bu haksızlıkları fark etmiyoruz. Sonra da bize haksızlık eden diğer insanlara sitem ediyoruz. Ama aslında bu hayatta bütün diğer insanlar ve başımıza gelen bütün olaylar bizim kendimize olan ilişkimizi bize göstermek için gelirler. Önce ben kendime acımasız davranırım, sonra da diğer insanlar. Ve bu hayatın hakkını verebilmek için bunu fark etmemiz ve kabul etmemiz lazım. Kalbini Şifalandır Anne Yarası Maratonu işte bütün bu konularda farkındalığınızı genişletecek bir çalışmadır. Ve hatırlatıyorum, yedi Şubat'ta ücretsiz bir webinarımız olacak. Neden anne, baba aşk yaralarıyla çalışmamız gerekiyor? Bunun hayattaki daha derin anlamı nedir? Annemizin, babamızın belirli özelliklerde olmasının sebebi nedir? Bu gibi konuları konuşacağız. Ve kalbinde maratona katılma isteği uyanmış olan kadınlarla da yirmi yedi Şubat'ta görüşmek üzere. Sevgiler, hoşça kalın.